Yaptık.
Ben el atmam lazım bazı konularda.
Ha şöyle. Dur nefes.
Bunu
Dur açık.
Bu ben akciğerini atacaksın onu değil mi? Bir karaciğerini alacaksın.
Ay be ne? Aa.
Akciğer de çok güzel be.
Öyle mi?
Ben
Bir de bu şey ya tertemiz.
Tepme yoksa çok güzel. Tabii. Bu çok faydalı.
Şuna baksana abi.
Tertemiz körpe elbette.
akciğerini ben zaten şeyi yemeyelim.
Elbette süper.
Öyle mi?
Ne kadar karaciğeri yemeyeyim ne kadar akciğeri.
Evet.
Öyle mi?
Aa. Hep de orada.
Akciğer yeter ki petme olmasın.
Yok be bir şey bu genç hayvan be. Dur şuraya yaralım.
Yavaş.
Ay ya.
Yavaş.
<laughs> Çok eğilme abi, korkma yani.
Böyle
Fasadayı
tütün ballası yaparken şöyle adam bıçak elinde ya, kopuyor şey gözünü çıkarıyor.
ya olacak. Ben dikkat ediyorum Sabit amcamdır.
Amcamın sağ gözüne koyunu kırkarken makas girdi bak sağ göz.
Olur, olur canım.
Şöyle tepmeli ver yani.
Bu göz hiç görmüyor şimdi beni. Hı?
Hiç mi?
Hı hı. Hiç hiç.
<laughs> Diyor ki dikkat et yani eline bıçağı.
<laughs> Yani adam tek göze bak ne işler yapıyor.
Onun için dikkat et.
Benim karı gayet korunuyor benden.
<laughs> Bıçakla dikkat
<laughs> Ben de bazı ur nem şey diyeyim bana.
et. Grup böyle.
Kör tarafıma uz geldin diyeyim. Ne <laughs> yapayım? Ha şöyle.
Ne yapıyorlar ne? Ha şey yapıyormuş.
Oğlum yeter Tarantino.
Ha şöyle.
Bunu
Ana asalım bir
Nereye asalım?
nereye? Mesela siz
yürüyün.
Şuraya mı?
Te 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 insana.
söyleyin ben asayım.
Yarar.
Şuraya.
Anam.
Hadi aslanım benim.
Yavaş.
Wow, ağırmış da. Şuraya da asabilirsin.
Yok şuraya asayım.
Tamam. Satılık gibi böyle. <laughs>
Taze ciğer. Bak patik de gitti bakalım.
Kahve nerede içtiniz siz?
Center'da be.
Center'da.
Of course.
Aa, yani bütün
Herhalde yani.
Ne zannet?
kalabalıktı değil mi herkes kahvede?
Hem de nasıl?
Camiden sonra hoca.